Merhaba, alışık olduğumuzun dışında görünen bir sadeleştirme sorusu var. Aslında bu da çok kolay arkadaşlar. Sadece şunu düşünün. üç terim değil de dört terim varsa ortak paranteze alma yöntemini kullanacaksınız demektir. Buna dikkat ederek başlamam gerekiyor. Birinci rasyonel ifadenin e, dörtlü terimi arasında bir gruplaştırma düşündüm. O yüzden önce ilk iki terimi x parantezine alıyorum. X karede x kalır, üç x'te üç kalıyor. Sonra da eksi y parantezine alıyorum. Burada ne kalıyor? X, burada artı üç kalıyor. Bölü. Aşağıda ortak olanlar y olduğu için y parantezine aldım. X artı üç. Arada bir bölü vardı. Onu ters çevirip çarparak y bölü bir olarak gösterdim. Şimdi üst katta toparlama işlemi yapıyorum. Hala neler ortak bakın. X artı üçler ortak. O zaman bunun tekrar parantezine alıyorum. X artı üç ortaksa x artı üç parantezine aldım. Birinci ifadede x, ikinci ifadede eksi y geldi. Bölü x artı üç çarpı y var. Çarpı y bölü bir. Sadeleştirmeleri yapabilirim artık. Her şey çarpım durumunda. X artı üç gitti, x artı üç gitti. Y gitti, y gitti. O zaman cevap ne kaldı sadece? X eksi y kalmış oldu.